Hepinize iyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yani bu video ne videosu olacak? Hemen onu anlatayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi 28 Şubat 2024 tarihinden beri senaryosunu bizzat kendim yazıp yönettiğim ŞAMATA TAYFA adlı komedi filmim 24 bölümlük macerası vardı. 24 bölümlük macerası 24 bu 24. bölümüyle bitecek arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yani 24. filmimiz 28 Şubat 2025 tarihinde yayınlanıp tam bir yıl arada tam bir yıl olup bu bir yıl süre sonra bitecektir arkadaşlar. Yani arkadaşlar artık ŞAMATA TAYFA filmimiz final yapıyor bildiğiniz üzere. Yani bir önceki Şomaz Öğrenci filmimiz 30 seri sürmüştü. Bu ŞAMATA TAYFA serisinin bölümü demek ki 24 bölümmüş arkadaşlar. Bu şimdi 24. bölümü akşam çektim ben. 13 Ekim akşamı çektim. Bugün 14 Ekim. Bugün içinde hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani artık daha da yeni bir filmler, yeni film projelerim de var aslında arkadaşlar. Mesela Cennetin Bileti, Bir Çılgın Macera. Şimdilik bu iki film var aklımda arkadaşlar şu anda. Yani şu demek oluyor, filmimiz bitecektir yani. Artık eski bölümlerini izlemek isteyenler birden 24'e kadar tüm bölümleri izleyebilir. Yani ŞAMATA TAYFA serimizi 12'ye 12 olacak şeklinde hazırladım. Yani bu 12 serinin başından bu serinin sonuna kadar beni yalnız bırakmayan seyircilerime ayrıyeten gönülden, canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Artık yeni filmlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum hepinize. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. İyi günleriniz olsun inşallah. Arkadaşlar, filmimizin asıl final yapma sebebi şu. Yani neredeyse 28 Şubat 2025'te tam bir yıl olacak. Ve ben buna rağmen yani hala uğraşıyorum ama arkadaşlar yani sıkıldım. Hani bir yandan başka filmler de çekmek istiyorum. 24 seri yeter diye düşünüyorum. Seriyi izlemek isteyenler 1'den 24'e kadar olan tüm serileri izleyebilir. İyi günler diliyorum hepinize.